Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta mobilde tek blok skyblock nasıl indirilir, nasıl oynanılır onu göstereceğim. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar öncelikle Play Store'u açıyoruz. Sonra buraya One Block Map for Mcpe yazıyoruz. Daha sonra arkadaşlar burada aşağıya gittiğimizde Skyblock Map for Mcpe diyor arkadaşlar. Bu uygulamayı açıyoruz. Evet arkadaşlar, uygulama açtığımızda bizi böyle bir menü karşılıyor. Hemen arkadaşlar bu menüde şurada kırmızı bir şekilde install yazıyor arkadaşlar. Hemen ona tıklıyoruz. Daha sonra arkadaşlar e, bu şekilde bir ekran geliyor. Bundan sonra da gene aynı yerde kırmızı bir yazı geliyor tekrardan. Start M C P diyor. Buna tıklıyoruz. Daha sonra e, Start Minecraft Import and Don't Know diyor arkadaşlar. Buna yes diyoruz. E, yes deyince direkt Minecraft açılıyor. Sonra arkadaşlar burada oynaya basıyoruz. Bastıktan sonra da burada diyor M C P one block. Hemen arkadaşlar bunu açıyoruz. Bu şekilde bir yazı geliyor. Yine de dünyayı yükle diyoruz. Daha sonra biraz bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekil dünya geldi. Ee, burada size iki dil sunuyor. İngilizce ve İspanyolca. Yani İngilizceyi seçmenizi öneririm. O dili seçtiğinizde arkadaşlar Türkçe yok diye endişelenmeyin. Çok bir fark yok gene de, yani yazından bir anlamı yok diyeyim oyunda. Çok bir oyununuzu etkilemiyor. Sadece ara sıra yazı falan geliyor. Yani bir İngilizce bilseniz daha iyi olur ama gene de hiçbir sorun olmaz. Bu arada ben klavye mouse taktığıma da bakmayın. Ee, diğer tüm cihazlarda oluyor arkadaşlar. Hani hem Android hem de iOS hepsinde kesintisiz çalışır. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.